Merhaba sevgili gençler, Sıfırdan Organik Kimya video serisine devam ediyoruz. dokuzuncu dersimizde de alkanların fiziksel ve kimyasal özelliklerinden bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimizde alkanların genel özellikleriyle adlandırılmasından bahsetmiştik. O dersleri izleyen arkadaşlarımız bu videoyu da rahatlıkla izleyebilir ve böylece alkanları artık ne yapıyoruz? Bitirme noktasına geliyoruz. Ve hemen dersimize başladığımızda alkanların fiziksel özellikleriyle ilgili gençler neler bilmemiz gerekiyor? Alkan molekülleri apolardır. Diyor ki gençler hidrokarbonlara apolar diyoruz zaten. Yani hidrokarbonun genel özelliği apolardır. E, kutupsuz maddelerdir. Apolar oldukları için e, ne diyeceğiz? Suda çözünmez diyeceğiz. Çünkü su polardır. Yani buradan e, çıkarımda bulunacağız. Alkan moleküllerinin apolar olduğunu unutmayacağız. Moleküller arasında London etkileşimleri vardır ki bu zaten buna bağlantılı direkt. E, apolar maddelere ne diyoruz gençler? Sadece London etkileşimleri, yani en zayıf etkileşim türüdür. En zayıf etkileşimlere sahip olduğu için de gençler erime kaynama noktaları nedir? Düşüktür diyeceğiz. Yani sen bir maddeye apolar diyorsan apolar maddelerde sadece London olduğunu biliyor olman gerekir. London'dan da direkt ne yapıyoruz? Erime kaynama noktası hakkında yorum yapıyoruz. Tabii ki e, London etkileşimi sahip olan alkanları kendi arasında kıyaslayacağız. Bilgiler soracaklar bize. Diyor ki molekül büyüdükçe yüzeyde büyüyeceği için moleküller arası kuvvetlerle birlikte erime kaynama noktası artar diyor. Yani burada molekülün büyümesi gençler şöyle anlatalım. Burada altta zaten yine örnekler vereceğiz. C H dört ile C iki H altıyı ya da C üç H sekizi kıyasladığımızda biliyorsunuz London'da ne vardı? London'da elektron sayısıyla mol kütlesine bakıyorduk. Molekül kütlesinin büyümesi London etkileşimini arttırıyordu. Onun da etkisiyle erime kaynama noktası artar. Yani bu tarafa doğru gittikçe metan, etan, propan şeklinde erime ve kaynama noktasının arttığını söyleyebiliriz. Yani burada London artışı erime kaynama noktasını arttırır. Yani bu madde bunu ifade eder. Oda sıcaklığında bir atm basıncı karbon sayısı bir ile dört arasında olan alkanlar gaz halindedir. beş ile on yedi, yani gitgide bakın büyüyor. Karbon sayısı artıyor. Yani ne oluyor? London etkileşimi de artıyor. Yani erime noktası, kaynama noktası da artıyor. Böylece bakın normalde ilk dört karbonlar, yani ilk dört karbon olan alkanlar gazken sıvı ve katıya dönüşüyor. Yani buradaki London etkinin artmasıyla maddenin erime kaynama noktası artmış oluyor. Bundan dolayı da katı halde bulunuyor diye söylüyoruz. Burada zaman zaman soruluyor. Yani ilk dört alkanımız metan, etan, propan, bütan e, gaz halindedir. beş ile on yedi arasındakiler sıvı, e, on yediden sonrakiler katı haldedir diye söyleyebiliriz. Renksiz, kokusuz ve tatsız özellikte olan alkanlar diyor benzen, eter, kloroform gibi apolar çözücülerde çözünürken su gibi polar çözücülerde çözünmez. Yani hidrokarbonlar ve alkanlar zaten apolardır. Su da polar olduğu için benzer benzer çözer. Yani burada bunun çözünmeyeceğini söylememiz gerekir. Aynı karbon sayılı alkanlarda dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Bir diğer maddemiz de gençler aynı karbon sayılı alkanlarda dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Yine bunu biz gençler London etkileşimini anlatırken anlatıyoruz ama orada erken olmuş oluyor. Burada tam zaman, yani London deyince mol kütlesine de bakıyoruz. E, temas yüzeyine de bakıyoruz. Burada dallanmanın artması gençler neyi etkiliyor? Kaynama noktası düşer diyor. Bakın bunu burada şöyle açıklayacağız.
üç tane örneğimiz var. İzopentan, N-pentan, N-hekzan. Yani altı karbonlu C altı, iki, dört, altı yani altı, on iki, on dört. Bu C beş H on iki ve yine C beş H on iki. Bakın bu ikisini kıyasladığımızda niye bunun kaynama noktası otuz altı, bunun yirmi sekiz? Yani niye kaynama noktası daha yüksek? E burada baktığımız zaman gençler bu düz zincirli bir alkan. Bu baktığımız zaman dallanmış bir yapı. Temas yüzeyinin artması London etkileşimini arttırır. Ama şimdi madde böyle bir temas yüzeyine sahipken bu madde dallandığı zaman molekül yüzeyi azalıyor. Ya da daha fazla dallandığını düşünün. Gitgide küçülüyor. Yani burada temas yüzeyi daha fazla olduğu için gençler kapalı formül aynı olmasına rağmen baktığımızda düz zincirli olanların kaynama noktası daha yüksek. Yani London daha etkin olduğu için kaynama noktası, erime noktası daha yüksek olur. Burada bakın dallanmanın artması kaynama noktasını düşürmüş. Yani burada o zaman kıyaslama isteyecek bizden. Yani bu bir soru olacak. Mutlaka karşısına gelecek. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Neden? Temas yüzeyinin azalması diye söyleyelim. E şimdi baktığımızda bu ikisini kıyasladığımızda bu ikisini kıyasladığımızda birisi C beş H on iki, bir C altı H on dört. Yani birinci bilgiye geliyoruz. E, molekül büyüdükçe e, ne yapacak? Kaynama noktası London arttığı için kaynama noktası artacak. Bakın kaynama noktası artmasını bundan nasıl açıklıyoruz? Bu da düz, bu da düz. Ama bunda e, nedir? Molekülesi büyük, elektron sayısı fazla gibi düşünebiliriz. O yüzden e, bu bundan büyüktür. Bu tarz karşılaştırmaları sizden isteyecek. Buna göre yapmanız gerekir. Alkanların kimyasal özelliğine gelirsek gençler burada da topu topu e, iki tane tepkime veriyor gençler. Testlerde hep bunlar sorulacak. Tabi şimdi alken, alkin ve diğerlerine geçince hep birbirine girmeye çalışacak ama kendi içerisinde alıştıkça alkanlar hangi tepkimeyle verirler? Alkanlar diyeceğiz, yanma tepkimesi verirler. Alkanlar yer değiştirme tepkimesi verirler. Yani çok karmaşık değil, basit ve az bir konu olarak değerlendiriyorum ve hemen okuyoruz. Alkanların diyor kimyasal tepkime girme eğilim çok azdır. Ki biz zaten dersin başında ilk alkanlar videosunda parafin adını vermiştik. Parafinler etkinliği az anlamına geliyordu. Bakın burada tekrar edeceğim onu. Karbon, karbon ve karbon hidrojen bağları diyor oldukça kuvvetli bağlardır. Bu bağların kırılması zordur diyor. Tepkime girmesi az olmasından dolayı parafin diyoruz. Yani alkanlara parafin denmesinin nedeni bu. Nereden geliyor bu kelime? Latince diyor parum affinis kelimesinden türetilmiştir. Çok mu lazım? Hemen karalıyorum. Bilmeniz gerekmiyor. Silelim tekrar ama yani bu tarz bilgileri bilmeniz gerekmiyor. Sadece parafin ne anlama geliyor oradan görünüyor. Az etkinlik anlamına geliyormuş. Ve yanma tepkimeleri. Alkanlar gençler yanıyorlar ki bu sadece alkanlara özgü değil. Bundan sonra göreceğimiz alken, alkin, aromatik, alkol, eter, aldehit, keton, karboksil asit ve ester bayağı konumuz var. Hepsi de birer derste, bir, bir buçuk derste bitiyor gençler. Yani bütün hepsinde yanar diyeceğiz zaten. Yani bu ortak bir tepkime gençler. O yüzden alkanlara özgü bir tepkime gibi düşünmeyin. Ee, organik bileşikler yanar, yanıcıdır diye zaten organik kimyanın ilk dersinde anlattık. Organik bileşikler yanıcıdır. Alkan da organik bileşik olduğu için alkanlar yanarlar.
Ve yandıkları zaman da karbondioksit su oluşturuyorlar. Burada tabii ki genel yanma denklemini zaman zaman kullanabiliyoruz. Yani alkanların yanma denklemi gençler. E, biliyorsunuz alkanların genel denklemi C N H iki N artı ikidir. E, bu maddeyi O iki ile yaktığımızda bir şeyin yanması demek O ikiye tepkimeye girmesi demek. Yandığında n tane karbon giriyorsa n tane karbon çıkmalı. Başına n yazıyoruz. iki N artı iki hidrojen olduğu için suyun başına n artı bir yazınca çarptığımızda iki N artı iki oluyor. E, egzotermik bir olaydır yanma olayı. Ve iki N oksijen burada, N artı bir de burada. Yani bu tarafta üç N artı bir tane oksijen olduğu için bu tarafa da gençler üç N artı bir bölü iki yazdığımızda ikiler gidip eşitlenmiş oluyor. Bu genel yazım. Ama zaten bunu ezberlememize gerek yok. Biz geleceğiz buraya, ne yapacağız? C iki H altıyı e, ne yapacağız? Yakacağız. Buradan hemen O iki ile yaktığımızda iki karbon, yani karbondioksit su çıktığını zaten biliyoruz. Organik bileşikler yandığında ikisi oluşur. iki tane olduğu için hemen iki, altı hidrojen var. Başına üç yazdım. üç kere iki altı. Oksijenleri kontrol ediyorum. dört burada, üç de burada, yedi. Hemen buraya ne yapıyorum? yedi bölü iki yazıyorum. Yani bunu ezberlemek yerine bu şekilde zaten kendimiz çıkarımda bulunuyoruz. Alkanların diyor karbon sayısı arttıkça yanma sonucu açığa çıkan ısı miktarı artıyormuş. Bakın örnek vermişiz. Metanı yaktığımızda sekiz yüz doksan kilojül açığa çıkıyormuş. Bütanı yaktığımızda iki bin sekiz yüz yetmiş beş yaklaşık olarak çıkıyormuş. Yani karbon sayısının artması çıkan ısıyı da artırıyormuş diye söyleyelim. Benzin, L P G, mazot, doğalgaz gibi maddenin yapısında alkan molekülleri vardır diyor. Zaten likit petrol gazı dediğimiz neydi gençler? yüzde yetmiş propan, yüzde yetmiş propanla yüzde otuz bütan gazlarıydı. Yani buradan zaten bunu biliyoruz. Burada pek çok e, yakıtın içerisinde alkanların olduğunu söyleyebiliriz. Hemen iki tane rehber sorumuz var. Birinci soruda sıfır virgül üç mol yakıldığında normal koşullarda otuz üç virgül altı litre karbondioksit oluşturan düz zincir doymuş hidrokarbon aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada e, maddenin kim olduğunu bilmiyoruz ama doymuş ve düz zincir olduğunu, yani C N H iki N artı ikiye sahip olması gerekir. Çünkü düz zincir diyor. Halkalı demiyor. Halkalı dese C N H iki N olur. Bunu ne yapıyorsun? Yakıyorsun. Yaktığın zaman karbondioksit ve su çıktığını biliyorsun. Ve sana bilgi olarak otuz üç virgül altı demiş. Normal koşullarda otuz üç virgül altı bölü yirmi iki virgül dört yaparsak bir buçuk mol olduğunu görüyoruz. Yani bir buçuk mol karbondioksit açığa çıkmış. Yani bu maddenin sıfır virgül üç molünü yaktığımda ne kadar? bir buçuk mol karbondioksit açığa çıkmış. O zaman bir molünü yakalım. sıfır virgül üçte bu kadar çıkıyorsa bir molüne ne kadar çıkar? E bu baktığımızda beş katı olduğuna göre o zaman beş mol karbondioksit çıkacaktır. Yani bir molünü yaktığımda beş mol karbondioksit çıkıyorsa bu şu anlama geliyor bakın. bir molünü yaktığımda demek ki buradaki katsayı beş. Yani beş tane karbon içeriyormuş. Demek ki formülümüz C beş H on iki olması gerekir. Yani cevabımız pentan diyoruz. Alkanlarla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Karbon sayısı arttıkça moleküldeki London kuvvetleri artar diyor. Evet, bu doğrudur. Suda çözünmezler. Alkanlar ve diğer hidrokarbonlar suda çözünmez çünkü apolardırlar.
Aynı karbon sayılı olanlarda dallanma arttıkça kaynama noktası düşer olması gerekir. Temas yüzeyi arttıkça ne dedik? E, kaynama noktası London etkinliği azaldığı için düşer. Burada dallanma arttıkça artar demiş. Yanlış. O yüzden e, bir doğru, iki doğru, cevabımız C şıkkı. Alkanların verdiği ikinci tepkime gençler yer değiştirme yani sübstitüsyon tepkimeleridir. Hemen ona da bakalım. Alkanlar diyor ultraviyole ışınları etkisiyle ya da yüksek sıcaklarda halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verir. Bu tepkime sırasında alkanın yapısında bulunan hidrojen atomunun yerine halojen atomu bağlanır ve alkil halojenürler yani haloalkanlar elde edilir diyor. Genel denklem gençler R H X iki şeklinde gösterilebilir. Bu çok önemli bir denklem değil. Yani burada zaten baktığımız zaman şu X kimyada gençler, yani organik kimyada X halojenleri ifade eder. E baktığımızda metandan başlarsak yani C H dört, dört tane hidrojeni var gençler. Yani topu topu kaç tane yer değiştirebilir? dört tane. Bu hidrojen gidecek. Bunlar gidecek. Yerlerine halojenler gelecek. Birinci basamakta dikkat ederseniz bir tane klorla bir tane hidrojen yer değiştiriyor. Metil klorür oluşuyor H C L. Olay zincirleme devam ediyor gençler. Baktığımız zaman bir tane daha yer değişikliği var. Çünkü üç tane hidrojen var. Gitgide hidrojen sayısı azalıyor. Ve en sonunda hidrojen kalmıyor. Yani son olarak karbon tetraklorür oluşuyor. Bu tepkime sonucunda gençler dört tane ürün elde ediyoruz. Bunlara alkil halojen diyor. Metil klorür, diklorometan yani iki klor taşıyor. Triklorometan daha çok kloroform olarak biliyoruz. Karbon tetraklorür yani tetraklorometan. Bu elde edilen maddelerin kullanım yerleri de zaman zaman çıkıyor. En çok gençler karbon tetraklorür ile kloroform soruluyor. Hemen okuyalım bakın nerelerde kullanılmış. Birinci madde metil klorür renksiz zehirli bir gazdır diyor. İkinci madde oda toksik özelliği gösteriyor. Toksik yine zehirli anlamına geliyor gençler. Suda az çözünür diyor. Yani bu ikisi zehirli. Diğerine bakalım zehirleme. Oda şartlarında gazdır diyor kloroform. Bu özellikle gençler çok soruluyor kloroform. Yani triklorometan e, bayıltıcı etkiye sahip olduğundan tıpta anestezik madde olarak kullanılmaktadır. Yani bayıltıcı olarak kullanabiliyoruz. Oda şartlarında sıvıdır diyor. İyi bir çözücü olduğundan kuru temizleme işlemlerinde kullanılıyor. Yani bu da kuru temizleme dediği zaman aklınıza gençler karbon tetraklorür gelecek. Çok sık soruluyor. Unutmayalım. Yani şu ikisine yıldız koyuyorum. Birisi kloroform, birisi karbon tetraklorür. Biri kuru temizleme, birisi bayıltıcı yani anestezik madde olarak kullanılıyor diye söyleyelim. Diğerleri de yine zehirli. Bu da bazı kaynaklarda olan, bütün kitaplarda olmayan tepkimesi gençler. Basit bir şey olduğu için buraya da aldım. Yani M E B kitaplarından birinde gördüğüm için not olarak e, vermişti. Cracking tepkimesi. O da şunu ifade ediyor gençler. Yüksek karbon sayılı alkanların da katalizör eşliğinde yüksek sıcaklarda parçalanarak daha küçük karbon sayılı hidrokarbonlara dönüşmesine katalik cracking ve katalizörsüz gerçekten tepkimeleri ise termal cracking denir. Yani bu parçalanma işlemi gençler, büyük moleküllü yüksek karbon sayılı moleküller Kırılıyor gençler, parçalanıyor. Nasıl parçalanıyor? Daha küçük parçalarına bölünüyor. Mesela C sekiz H on sekiz yani sekiz karbonlu oktan, bakın dört karbonlu bir karbonla şey dört karbonlu bir alkanla dört karbonlu bir alkene dönüşmüş. Yine aynı şekilde iki, dört, altı karbonlu bir yapıyla iki karbonlu bir yapıya. Yani büyük moleküllü alkanlar parçalanabiliyor. Buna da cracking tepkimesi diyoruz. Çok çıkacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü M E P kitabın hepsinde yok. Ortak olmayan şeyler çıkma ihtimali düşük olan şeylerdir. Ama cracking tepkimesi verir diye söyleyelim. Aklımızın bir köşesinde kalsın. Alkanlar hangi tepkime verir dediğimde bütün sorularda şunu göreceksiniz. Yer değiştirme ve yanma. Bu ikisini unutmuyoruz. Son olarak gençler konu anlatımında e, alkanların doğal kaynakları kullanım alanlarında okuyalım ve sonrasında soru çözümü yapacağız. Ve böylece alkanları bitirmiş olacağız. Petrol, kömür ve doğalgaz gibi fosil yakıtlar alkanların doğal kaynaklarıdır diyor. Alkanlar genellikle ham petrolün rafineride damıtılmasıyla elde edilir. Ayrımsal damıtma biliyorsunuz, burası rafineri. Burada petrol işleniyor gençler. Kaynama noktaları farkından yararlanıp birbirinden ne yapıyor? Ayrılıyor içerideki maddeler. Evlerde ısınma ve pişirme amacıyla kullanılan doğalgazın yüzde doksan beşi metan gazıdır diyor. Alkanlardan yakıt olarak doğalgaz ve L P G dışında benzin, motor ve fuel oil elde edilir. Buradaki tabi evlerde kullanılan doğalgazın dışında eskiden beri kullanılan tüp gazlarımız var. Onlar da L P G yani likit petrol gazıdır. Propan ve bütan gazlarıdır. Daha önce bahsetmiştim yine. Asfalt ve bir yalıtım malzemesi olan katran da bir alkan karışımıdır. Hekzan bileşiği çözücü özelliğe sahiptir. Yani pek çok yerde kullanıyoruz alkanları. İşte ne dedik? Metanı doğalgaz olarak kullanıyoruz. E, propan ve bütanı e, evlerde ve L P G olarak kullanıyoruz. Evlerde yine tüp gaz, yine araçlarda L P G olarak kullanıyoruz. E, hekzan çözücüymüş. Asfalt yine yalıtım malzemesi. Yani pek çok madde e, kullanılıyor diye söyleyelim. Şimdi iki rehber soru ve bir test bölümümüz var gençler. Hemen onları da çözüp artık alkanları bitirmiş olalım. Sonra alkanlarla ilgili gençler izomeri kısmını işleyeceğiz. İzomeriden de hep testlerde soru geliyor. Onu da anlatacağım bir sonraki videoda. Rehber soru on. Alkanlar için aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Apolar yapıdan dolayı moleküller arasında yalnızca London kuvvetleri vardır diyor. Apolarlarda sadece London vardır. Doğru. Suda çözünmezler. Yine doğrudur. Karbon atom sayısı arttıkça aynı ortamda kaynama noktaları artar diyor. Karbon sayısı arttıkça evet kaynama noktaları artar. Çünkü London etkinliği artar. Doğrudur. Dallanma arttıkça kaynama noktaları azalır. Yine doğrudur. Polimerleşme tepkimesi verirler diyor. Bundan hiç bahsetmedik bile. Bunu alkenlerde göreceğiz gençler. Alkanlar tepkime deyince yani alkanlar hangi tepkime verir dedik. bir. Yanma. iki. Yer değiştirme. Yer değiştirme ve sorulmaz ama ne dedik? Cracking tepkimesi verirler. Polimerleşme, katılma gibi böyle ifadeler duyduğumuzda hemen çiziyoruz. Cevabımız E şıkkı. Tepkimesi ve oluşan X gazı ile ilgili yargıların hangileri doğrudur diyor. Baktığımızda gençler nedir? Bu yer değiştirme tepkimesinde söylemiştik. Bir tane hidrojen var. Klorla yer değiştirecek. Yani burası C C R dörde dönüşecek. Çünkü bir tane klor hidrojen var.
Burada hemen baktım, yer değiştirme tepkimesidir diyor. Evet, alkanların yer değiştirme tepkimesinde bu üçüncü basamakta bu oluşur. Tetraklorometandır diyor X bileşiği. Evet, dört tane klor taşıyor. Yani karbon tetraklorür. X bileşiği iyi bir çözücü olduğundan kur temizleme işlemlerinde kullanılır diyor. Bu da doğrudur. Yani bunlara baktığımızda hepsine doğrudur diyoruz. Geldik test sorularına gençler. sekiz tane test sorumuz var. Hemen birinci sorumuz. Aynı karbon sayılı alkanlarda dallanma artı kaynama noktası düşer diyor. Bunu zaten bilgi olarak anlatmıştık. N-hekzan, izohekzan ve neohekzan. Yani bunlar altı karbonlu gençler. C altı H on dört. iki katın iki fazlası. C altı H on dört, C altı H on dört. Ama ne var gençler arada? on dört. Burada şunu görmek lazım. N-hekzan normal, yani düz zincirli. Bu şekilde iki, dört, beş, altı. İzo olunca bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane metil bağlı ikide. Neo olunca bir, iki, üç, dört, beş, altı uzun yazmıyor. Buraya bir tane metil, buraya bir tane metil bağlıyoruz. iki, dört, beş, altı. Yani yapı bu. Diğerlerini yazmıyorum gençler. Yani C H üç, C H iki'de doldurmuyorum. Burada düz zincirli bir yapı var. Dallanmış bir yapı var. Çok daha fazla dallanmış bir yapı var. Ne diyor? Dallanma artınca kaynama noktası düşer. O zaman kaynama noktası en büyük olan ne, e, N-hekzandır. bir büyüktür iki, iki büyüktür üç. Yani cevabımız bir, iki, üç olması gerekir kaynama noktalarını karşılaştırmak için. İkinci sorumuz, yukarıda bilgiler verilen X Y bileşikleriyle ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur diyor. Baktığımızda X'in düz zincirli bir alkan olduğunu görüyoruz gençler. Yani şöyle bir alkanmış. Dallanma da olabilir yapısında ama halkalı değil. Sikloalkanların ilk üyesi diyor. O zaman siklopropandır diye söyleyelim. X bileşiği suda Y bileşeninden daha iyi çözünür diyor. İkisi de alkan olduğu için birbirine göre kıyaslama yapılmaz. Çözünmez denir gençler. Alkanlar suda çözünmez. O yüzden bu yanlış. Biz doğruyu arıyoruz. Y'nin adı siklometandır demiş. Y'ye baktığımızda bu siklopropan olacak. İlk üye üç karbondan başlıyor. Yani yanlış. Siklometan diye bir şey yok zaten. X, Y'nin genel formülleri farklıdır diyor. Alkanların genel formülü C N H iki N artı iki. Sikloalkanların C N H iki N'dir. E, burada farklıdır. Yani bu doğrudur diyeceğiz. D şıkkında X bileşiğin adı neobütan olabilir demiş gençler. E, normalde neobütan diye bir şey yok. E, bunu da niye özellikle belirtiyoruz? beş karbon, yani neo dediğimiz yapı beş karbondan itibaren başlıyor. Geçen dersimizde anlatmıştık alkanın adlandırmasında, yaygın adlandırmada. Neo olması için en az beş karbon gerekiyor gençler. Yani böyle düz zincir olsa bile düz zincir ama neo e, pentan olabilir. Neobütan diye bir şey yok. O yüzden olamaz. E şıkkında karbon sayıları şurada R olacak. Karbon sayıları aynı ise sigma bağ sayısı eşittir demiş. Hemen gelip bakın burada zaten sikloalkanların üyesi olduğu için C üç H altı, yani ilk üye C üç H altıdır. E burada üç yazarsam C üç H sekiz olur. Yani e, sigma bağ sayıları eşit olmaz. Burada e, sigma bağ sayısının harf sayısından bir çıkarıyorduk. Halkalılarda ise harf sayısına eşitti. sekiz, on bir, yani burada on tane sigma var. Burada e, dokuz, yani dokuz tane sigma var diye söylememiz gerekir. Daha önceki derslerden anlattık. Halkalı yapılarda sigma bağ sayısı harf sayısına, e, düz zincirli yapılarda da nedir? E, harf sayısından bir çıkarmış haline e, eşittir demiştik. Yani bu da eşit değildir. Bu da yanlış olmuş. Cevabımız C şıkkı dedik.
C şıkkı zaten kolay bir öncüldü. Hemen doğru cevap olduğunu bulduk. Alkanlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Açık zincirli olanların genel formülü C N H iki N artı ikidir. Yoğun fazlarda moleküller arasında yalnızca London kuvvetleri vardır. Doğru. Hep ne diyoruz? London etkileşimleri ve zayıf etkileşimler yoğun fazla göre, yani katı ve sıvı fazla demek. Gaz fazında etkileşim halinde olmadığı için yoğun faz kelimesi kullanılmalı. Suda çözünmezler diyor. Evet, suda çözünmezler. Burada bir boşluk var. D şıkkında katılma tepkimesi verirler diyor. Katılma tepkimesi vermezler. Ne veriyorlar? Yer değiştirme, yanma ve cracking. Yani bu yanlış olmuş. Yanma tepkimesi sonucu karbondioksit su oluşur. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı. C dört H on formülüne sahip doymuş alkan bileşiği ile ilgili yargıların hangileri kesinlikle doğrudur diyor gençler. Hemen öncülere baktığımızda halojenler güneş ışığı altında yer değiştirme tepkimesi verir diyor. Bu bir alkan olduğuna göre gençler alkanlar yer değiştirme tepkimesi verir. Yani doğrudur. Tersiyer karbon atomu içermez diyor. Şimdi C dört H onu yazarsak gençler dört karbonlu bu şekilde de olabilir. Yani N-bütan da olabilir. Şu şekilde de olabilir. Yani dört karbonlu bir yapı bu şekilde de olabilir. Şimdi böyle olursa e, gençler şu nedir? Tersiyer karbon atomu üç karbona bağlı. Yani üçüncül karbon atomudur. Eğer böyleyse doğru. Şimdi açık halini bilmediğimiz için bu da doymuş alkan, bu da doymuş alkan. Şimdi burada tersiyer yok. Burada ikincil var, sekonder var. Bir de birincil var. Burada ise tersiyerle birinciller var. Yani tersiyer karbon atomu içermez diyor. Kesinlikle doğrudur diyemem. İçerebilir. Yani o yüzden bu içermez diyor. Kesinlikle doğru diyemem. Bu yanlış. on bir virgül altı gram tam olarak yakmak için diyor. Normal koşullarda bir virgül üç mol O iki gerekir. on bir virgül altı gramı gençler önce bir mol kütlesini hesaplayalım. C dört H on yani karbon on iki olduğu için kırk sekiz elli sekiz gram yapar. bir molü elli sekiz. E burada ne demiş? on bir virgül altı. on bir virgül altı. elli sekizin iki katı ne yapar? yüz on altı. iki katının onda bir. Yani sıfır virgül iki mol var elimizde. Bu madde sıfır virgül iki mol ise gençler, e şimdi bunu yakacağız. Yaktığımız zaman acaba O iki gerekir mi? Hemen şöyle yakalım bakın. C dört H onu yakalım. O iki ile karbondioksit ve su çıkacak. Denkleştirirsek dört karbon var. Başına dört yazdım. on hidrojen olduğu için beş yazdım. ona eşitledim. sekiz oksijen buradan, beş de buradan on üç. O zaman buraya on üç bölü iki yazmam lazım. Yani e, buradan şunu söyleyebilirim. bir mol maddeyi yakmak için on üç bölü iki yani altı buçuk mol O iki gerekir. E, sıfır virgül iki mol var bizde. sıfır virgül iki mol için ne kadar gerekir? iki katının onda biri. bir, iki virgül kaydır. iki katı altı buçuk on üç virgül kaydır. bir virgül üç mol O iki gerekir. Yani doğrudur diyebiliriz. Buradan e, kesinlikle doğru dediği için bir ve üç doğru. E, iki kesinlik yok.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisi haloalkan bileşiğidir diyor. Yani alkil halojenürdür gençler. Alkanlar e, yer değiştirme tepkimesi sonucu haloalkan oluşturuyordu. Yani burada e, ne yapacağız gençler? E, halojen arayacağız. Baktığımızda haloalkan yani e, halojenler e, olması gerekir. Burada cevap E şıkkı. Diğerlerinde zaten halojen yok. O yüzden cevap E. Özel adı kloroform olan bileşikle ilgili ifade hangileri doğrudur diyor. Metanın klor ile yer değiştirme tepkimesiyle elde edilir diyor. Evet, zincirleme bir reaksiyon olarak gençler metanı klorla yer değiştirdiğimizde üçüncü basamakta e, kloroform bileşiği elde edilir diye söyleyebiliriz. Apolar bir moleküldür. Kloroform gençler formülü neydi? C H C L üçtü. Bir bileşikte üç farklı atom varsa zaten o polardır. Yani denge olmaz. Apolar bir bileşik değildir. Metan apolardır ama C H C L üç apolar değildir. Polardır. Bu yanlış olmuş. Tıpta anestezik madde olarak kullanılıyor. Bu zaten kloroformun yani C H C L üçün özelliğiydi. Yani buna doğrudur diyeceğiz. Buradan bir ve üçün doğru olduğunu söylüyoruz. Metan ve propan gazları karışımı bir buçuk mol tamamen yandığında dört virgül sekiz mol H iki O gazı oluştuğuna göre karışımdaki metan gazının molca yüzdesi kaçtır diye sormuş gençler. Burada hemen bu maddeleri yakmamız gerekir. Bir karışım sorusu. Aynı zamanda kimyasal hesaplama gibi düşüneceğiz. Karbondioksit su diye ifade ettik. Ve e, bunun tabii kaç mol olduğunu bilmiyoruz. X mol diyelim. E, diğer maddeyi de yakalım. C üç H sekiz yani propan gazını yakacağız. Denkleştirme yapmamız gerekir. Yani bu bir karışım sorusu, zaten onuncu sınıfta karışım hesaplamanından biliyorsunuz. Buraya hemen denkleştirelim gençler. iki, dört, buraya iki yazdık. üç olduğu için üç yazdım. sekiz, buraya dört yazdım. dört kere iki sekiz, altı, on, buraya da beş yazdık. Tepkimeyi denkleştirdik gençler. Buna göre baktığımızda e, bundan x mol kullandığımda e, ne kadar soruda gençler su üzerinden gitmiş. dört nokta sekiz mol H iki O gazı oluşuyor diyor. Buna göre e, burada bir molden iki mol oluşuyorsa x molden iki x mol su oluşur. Bunun bir molünden dört mol ise, bakın bir molünden dört mol oluşuyorsa y molünden dört y mol oluşur. Şimdi ne yaptık? Bu e, C H dörde x, C üç H sekize y dedik. Bu x'in toplamı neymiş gençler? bir buçuk molmuş. O zaman x artı y bir buçuk olduğunu biliyoruz. Bir de neyi biliyoruz? Şurada çıkan suyun molünü biliyoruz. iki x artı dört y'nin iki x artı dört y'nin dört y'nin kaç olduğunu biliyoruz? dört nokta sekiz. Bu nedir gençler? Matematiksel işlem artık. Ne yapıyoruz? Yukarıyı iki ile çarpalım. Eksi iki ile. Böylece yukarısı eksi iki x eksi iki y eşittir eksi üç olur. iki x de artı iki x gider. Eksi iki artı dört y'den iki y kalır. Eşittir. Eksi üç dört virgül sekizden bir virgül sekiz.
Y'yi sıfır nokta dokuz olarak buluruz. Böylece Y'yi sıfır nokta dokuz bulduysak gençler, ki biz propana Y demişiz, buna X demişiz. Burası sıfır nokta dokuz ise o zaman bu da sıfır nokta altıdır gençler. Toplamları bir buçuk olacak. Molce yüzdesini soruyor. bir buçukta metanın molü de sıfır nokta altı olduğuna göre bir buçuk mol gaz karışımında karışımda bir buçuk mol karışımda sıfır nokta altı ise yüzde ne kadardır diye söylüyoruz. Buradan da yüzde kırk olarak bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız beş. sekizinci sorumuz halkalı yapıda doymuş bir hidrokarbonun bir molü yandığında dört mol karbondioksit oluştuğuna göre demiş. Yargının hangileri doğrudur? Hemen buradan gençler X bileşiğini yaktığınızda, yani alkanı yaktığınızda karbondioksit ve su oluşuyor ve buradan bir mol yaktığınızda dört mol karbondioksit oluşuyor. Bu ne anlama geliyor? dört mol karbon çıkmış. O zaman demek ki bileşiğinizde kesin dört tane karbon olmalı. C dört. Ve bir mol yaktığına göre bir molde de dört karbon var ve halkalı yapı diyor. O zaman bu C dört H sekiz olmalı gençler. Yani bütandır dediği için yanlış. Siklobütandır demesi gerekirdi. Halkalı olduğu için bütan olmaz. on bir tane sigma bağı var diyor. Harf sayısı on iki. Har, e, halkalı yapılarda harf sayısına eşit. Yani on bir değil on iki demesi gerekirdi. Yanlış olmuş. E, genel form C N H iki N'dir. Doğru. bir molün yanması için altı mol O iki gerekir diyor. bir mol yaktığımızda gençler artı O iki şeklinde bunu karbondioksit ve su diye yazarsak hemen hesaplayalım. dört yazdık. E, sekiz olduğu için buraya dört yazdım. dört kere iki sekiz oksijen. dört de burada on iki. Buraya altı yazmamız gerekir. Yani bunun doğru olduğunu söyleyelim. Gerçi az önce gençler üç N artı bir bölü iki ezberden biliyoruz dedik ama bu neydi gençler? O üç N artı bir bölü iki C N H iki N artı iki olduğu zaman buradaki katsayı üç N artı bir bölü iki. Yani düz zincir alkanı yaktığımızda üç N artı bir bölü iki diye başında formülümüz vardı. Hatta geri gelelim, bakın gösterelim orayı, yanlışlık olmasın. Geldik. Yani aklınızda kalsın. Burada üç N artı bir bölü iki katsayısı düz zincir olanlardı. Şimdi biz o bu soruda C N H iki N olduğu için yaktığımızda üç N artı bir bölü iki olmaz. Ona da dikkat edelim. Tekrar geri geldim sorumuza. Böylece birinci ve ikinci yanlış dedik. iki ve üçe doğru, şey üç ve dörde doğru dedik. O zaman doğru aradığımız için üç ve dört doğrudur diye söyleyelim. Böylece bu soruyla beraber gençler alkanların fiziksel ve kimyasal özelliklerini bitirdik. Sonraki dersimizde izomeri konusunu işleyeceğiz gençler. İzomeri konusu sadece alkanları içermiyor ama alkanları öğrenen arkadaşlarımız artık izomeriyi de çok rahatlıkla yapabiliyor diye söyleyeyim. Alkanlarda da yapı izomerleri var. Onlardan bahsedeceğiz. Ve böylece önemli bir kısmı, yani temeli alkanlar üzerinden atmış olacağız gençler. Ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere.